Çocuk ve Biz programına yazmak için çocukvebiz@dosttv.com. Canlı yayında telefon bağlantısı için 0312 341 20 40. Twitter adresi için twitter.com/çocukvebiz.
Evet, tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Kadının erkeklerle aynı ortamda çalışma konusunu konuşuyoruz. Biraz böyle yanlış anlaşılmalara da müsait olabilecek bir konu.
Evet.
Yani dikkatli konuşmamız gerekiyor. Çünkü bir mesajımız geldi. Onunla alakalı konuşalım şimdi hocam. Şöyle bir şey var. Aslında programımızın böyle bir bölümünü sadece 1-2 dakikasını dinleyip lütfen yorum yapmayalım. O öyle bir şey rica ediyorum, istirham ediyorum dostlarımızdan. Programın bütününü dinleyip ondan sonra hani bir eleştiride bulunacaklarsa öyle bulunsunlar. Toptan bir yaklaşım içinde değiliz farkındaysanız. Kadın çalışsın, kadın çalışmasın, direkt evde otursun, böyle bir yaklaşım içinde değiliz. İslami sınırlar, Allah bize bu konuda ne kadar cevaz veriyor, İslami usuller nasıldır? Buradan günlük hayatımıza bir yol açmaya çalışıyoruz. Aslında modern insanın kafası karışık biliyorum. Yani modern insan hiç de kolay zamanlarda yaşamıyor. Her yerden bilgi yağıyor. Her yerden bilgi akışı var beynine ve çok fazla dünyadaki bütün gelişmelerden haberdar oluyor. Kendisiyle o insanlar arasında sıkışıp kalıyor. Çocuğuna ve eşine yol bulmaya çalışıyor. Hiç de kolay zamanlarda yaşamıyoruz. Bu yüzden gerçekten birbirimize, kendimize şefkatli olalım, insaflı olalım. Şefkat nazarıyla bakalım. Mümin mümine böyle bakar zaten. Eleştirerek, çalışanı da eleştirerek, çalışmayanı da eleştirerek değil de bu şekilde bir anlayışla hareket etmek herhalde mümkün hocam. Telefon numaralarımızı hatırlatayım. 0312 alan koduyla 341 20 40, WhatsApp 0552 341 20 40. Değerli dostlar, bekliyoruz telefonlarınızı. Asr-ı Saadet'ten uygulamalarla ilgili bir şey anlatacaksınız hocam. Birinci bölümde buyurun.
Şimdi biraz önce bu durum üzerine hiç böyle hiç konuşma söylemediğim, sana da belki söylemedim bilemiyorum. Birisi benim bir caddede önüme geçti. Çok mübarek görüntülü bir zat. Dedi ki yani hocam dedi ya şu dosta dedi hanımlar program yapmasa. Yani bunu o kadar güzel içten düşündü. <coughs> Ben sonra bunun üzerine kendi kendime mütalada bulundum.
Evet.
Ya bir noktada seni de teşvik eden ben olduğum için
Hı hı.
bak bütün izleyicilerimiz huzurunda söylüyorum bunu. Kendim de acaba dedim ya ben de hata mı ettim?
Hı hı. Mesuliyet hissettiniz.
Bir mesuliyet hissettim. Sonra işte hep böyle araştırmalar yapıyorum. Asr-ı saadete dönüyorum.
Evet.
Kadınların hayatın içinde ne kadar olup olmadıklarını söylüyorum. Yani takva açısından ona hiçbir itirazım yok o kardeşimize. Yanlıştır, bilmiyor bir şey, hiç öyle bir şey demiyorum.
Diyemez diyorsunuz. Evet.
Tebrik ediyorum onu. Cesaretle bunu bizim önümüze geçerek söylemesinden dolayı.
Hı hı.
Fakat bir tarafta alabildiğine kadınların açılıp saçılıp ortalığa, meydana döküldüğü bir zamanda bunun olması gerekenin ne kadar olması gerektiğine de inanan birisiyim.
Evet.
Yani böyle bir tabloya da bizim ihtiyacımız var. Şimdi Asr-ı Saadet'e mesela bu vesileyle bir dönelim. Peygamberimizin, Efendimizin mesela hanımlarından Zeynep bint Cahş dericilik yapıyordu.
Hı hı. Evet.
Deri dağlama vesaire, bundan dolayı para kazanıyordu. Hatta bunun da kazandığı paraları hibe ediyordu. Şimdi bugün sosyal hayatta birçok hanımefendiyi görüyoruz.
Evet.
Biliyoruz. Sosyal faaliyetlerde bulunuyorlar veya bir atölye açıyor, çalışıyor, çalışıyor, onun kazancını tamamen hayır kurumlarına aktarıyor, yetimlere aktarıyor.
Hı hı.
Böyle çalışan insanlar var.
Evet.
Mesela yine hanımlarından Ümmü Seleme bir hançer edinmiştir. Hançer edinmiştir. Ya hayırdır, ne oluyor falan diye kendisine sorulduğu zaman eğer karşıma bir düşman çıkacak ve saldıracak olursa onun karnına saplayacağım. Onun için bunu edindim diye.
Evet.
Biraz önce birinci bölümde söylemiştim. Bedir Savaşı'ndan sonra kadınlar erkeklerin yanı başında hadi bakalım onlar da savaşıyor değil. Destek gücü, destek hizmetleri, hemşirelik hizmetleri ve onlara moral verme açısından yani şurada erkekler savaşıyor, burada hanımlar bekliyor.
Hizmetleri. Hı hı. Evet.
Burada bekliyor. Böyle bir durum Peygamber Efendimizin ifk olayı yine bir seriye sırasında olmuştur, bir sefer sırasında olmuştur. Hazreti Ayşe'ye iftira olayı bizzat Peygamber Efendimiz hanımlarından birisinin yanında taşıyordu. Hudeybiye'de yine hanımı vesilesiyle <laughs> Hudeybiye'deki ashab arasındaki yumuşama meydana geldi. Onun teklifiyle geldi.
Hımm. Hanımların olduğu yerde demek ki bir yumuşaklık, şefkat, destek söz konusu olabiliyor.
Tabii Peygamberimiz bizzat ona da gerektiğinde danışma lüzumu duyuyor. Yani istişare ediyor.
İstişare ediyor.
Bu konuda ne yapabiliriz? Mesela Şifa bin Abdullah diye biri, onu merak ettim. Birkaç örneğe rastladım esasında İslam tarihinde. Zabıta. Hazreti Ömer'in zabıtası.
Hımm.
Yani
Şifa bin Abdullah.
evet, Şifa bin Abdullah diye bir hanım bizzat Hazreti Ömer'in tayin ettiği Abdullah pazar yerini kontrol ediyor.
Evet. Evet.
Kontrol ediyor. Peki bu hanım nerede? Şimdi esas bizim burada bilmemiz gereken şey şudur. Peygamber Efendimiz bizzat erkeklere hitap ederek "Ela la yahlufanna raculun imraatin illa ma zi mahremin." Yani bir kadının yanında mahremi yoksa onun yanına gitmeyin, onun yanına uğramayın, onunla beraber olmayın. Hani bir kadın bir erkek mahremi olmadan bir aradalarsa üçüncüler şeytandır hadisi de var ya. Fakat burada erkeklere özellikle bir tembih var.
Evet, çok güzel hocam.
Uyarı var. Yani bunu devam ettirelim şimdi inşallah.
Evet, erkeklere uyarı var. Oradan devam edelim. Telefonumuz hazır. Buyurun.
Alo.
Buyurun kardeşim.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Hocam benim bir sorum olacak. Şimdi Sayın Hocama saygılar sunuyorum size de.
Buyurun.
Çok güzel konulara değiniyorsunuz ama benim eşimle böyle mesela ki benden kendi ailesiyle ben hiçbir zaman için sınır koymamıştım ama benim aileme kesinlikle hala benim evime 2-3 senedir, 3-4 senedir aşağı yukarı benim ailemden kimse benim yanıma gelmiyor. Görüştürmek istemiyor. Yani ben bunlardan mesela bu kadar hiç şey yapmamışken, sınır koymamışken neden benim mesela neden oluyor? Ve takıntıları var, bazı problemler var, tamam. Benim 18 yaşında kızım engelli. Onun stresi var, anlıyorum, çok güzel anlıyorum ama ben neden geçmişleri takıntı olarak bahane ederek beni ailemle görüştürmüyor, beni babamla görüştürmüyor. Bu şeyde ben de mesela ki zan altında kalıyorum ve günahkar oluyor muyum? Çünkü bütün ailemlerle hiçbirisine görüşemiyorum.
Evet.
Eşim hepsini yanına koyuyor.
Hocam var mı sorunuz?
Efendim?
Peki bunun temelindeki sebep nedir? Yani onların eşinize karşı olumsuz bir davranışı mı oldu zamanında?
Hocam zamanla şöyle şey, benim annem yoktu ve analığımla veya bir başkasıyla böyle bir bazı sıkıntılar oldu. O sıkıntıları hep mesela ki birilerini hedef aldı ve hedef aldığı zaman işte analık oldu dolayısıyla bana şunu yaptı, bu bunu yaptı ve bana şunu söylemişler, bunu söylemişler. Dedikodu yani. Başka hiçbir sorun yok yani.
Evet, tamam.
Sırf bunun yüzünden beni mesela bu şekilde şey yapmıyor. Ailemle görüştürmüyor. Ama ben hiçbir zaman için sınır koymamıştırım. Her zaman da derim yani git ailenle görüş, kendisi şey. Ama bir de şöyle bir şey, bizim hasta çocuğumuz olduğu dolayısıyla bütün en birinci derece akrabalarımız dahi hepsi sizden kopuyorlar. Yani biz şu anda eşimin mesela bazı şeylerini anlıyorum.
Çocuğun tepkisinden dolayı bütün ailesi ve bizim ailemiz de bizi hedef aldı. Yani engelli çocuğu var, hastası var. Evine gidip gelmemekten biz yalnız kaldık. O takıntıları da anlıyorum ama ben bunu ne yapabilirim?
Hmm. Evet. Peki konuyla alakalı gerçekten önemli bir boyutu var. Kardeşim size Allah muhakkak bir yol açacaktır. İçinize bir inşirah verecektir. Konuşalım konuyu enine boyuna. Hayırlı günler diliyorum size. Şimdi bir erkeğin karısıyla alakalı, hani izinsiz durumuyla alakalı birinci bölümde spot dinledik. Oradan çok güzel hakikatler de çıktı. Bir de bunun tersi bir durum var. Dostumuzda yaşandığı gibi. Tabii çok ilginç bir boyutu da var. Engelli çocukları var. Engelli çocukları olduğu için geçmişte beyefendinin ailesi anladığım kadarıyla biraz dışlamışlar. Yani biraz hani bu engelli çocuğu var diye belki dedikodu vesaire de oldu. Bilmiyoruz neler olduğunu. Bu yüzden de karısı bundan dolayı çok gücenmiş ve üzülmüş ve eşinin akrabalarıyla görüşmüyor. Eşini de görüştürmüyor. Öyle anladık değil mi?
Evet.
Soru böyle.
Tabii tabii. Tabii.
Peki ben burada mesul müyüm diyor dostumuz. Bir böyle bir boyutu var.
Tabii mesul.
Bir de yani bu hanımefendiye ne söylemek lazım? Yani söylenecek sizin sözleriniz vardır. Buyurun hocam.
Şimdi şöyle zaten herhalde gidip gelmesine engel olmaz. Ben öyle bir şey anlamadım. Yani eve getirmiyor onları. Onları evine getirmiyor.
Ama eşinin de görüşmesini istemiyor.
Görüşmesini istemiyor. Hayır, izinsiz gidebilir. Niye sormasın?
Yani kadın izinsiz gittiğine göre erkek de izinsiz gidebilir yani.
Erkeksiz gidebilir. Yani bu konuda danışmaya, görüşmeye gidiyorum, geliyorum, konuyu aşmaya da gerek yok. Mutat ziyaretlerini ne zaman uygunsa yapsın. Ha bunun sonunda biz boşanırız gibi bir hava olursa bu sizin alacağınız riske bağlı. Bir çocuğunuz var. Siz şartları kendi şeyinizde düşüneceksiniz bunu. Çünkü gerçekten şöyle çok halis niyetli olup da ben işte engelli çocuğu sevmiyorum. Ben onu gördüğüm zaman ürperiyorum, titriyorum. Ben onlara gitmeyeceğim. Ya bu hısım akrabalıkta böyle şey olabilir mi? Ama maalesef bazı insanların vicdanı böyle oluyor.
Evet.
Yani bu hanımefendinin tutumunun altyapısının olduğuna inanıyorum.
Evet.
Ama bu altyapısında öteki insanlar ne kadar yanlış yaparsa yapsın, onların yanlışlığı, yanlış yapması sizin de yanlış yapmanızı gerektirmez.
Evet.
Siz yanlış yapamazsınız. Siz başkası yanlış yapar, başkası size selam vermez. Siz başka zaman karşılaştığınız zaman ona selam verirsiniz. Onun gibi bir durum bu.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu esasında sulh içinde biz mesafeli olarak yine gidelim, gelelim.
Onların gelmesi eğer problem olacaksa zaten tahmin ediyorum engelli çocuğu var diye önceden gelmeyen insanlar illa hasretle gelmek için çalışmazlar.
Evet.
Yani bunu anlaşarak halletmek, tabii hanıma söyleyeceğimiz şu olabilir bizim. Sizin bu beyinizdir. Beyinizin annesi babası senin de annen babandır. Senin de annen babandır. Anne babaya saygısızlığın bedeli vardır. Üf bile dememeyi Kur'an-ı Kerim ayeti, mutlak ayetleri bunu ifade etmiştir. Onların sana yaptığı yanlışlar varsa bu yanlışlardan dolayı onlar kendileri sorumludur. Sizler yanlış yapmayınız. Engelli çocuğunuzun morali düzgün anne babaya ihtiyacı var. Birbirinizle de bu vesileyle yeni bir çatışma alanı açmayınız deriz.
Çok güzel. Duygusal çatışma alanı açmayalım. Bir dostumuz demiş ki konu dışına çıkmayalım gibi bir şey yapmış. Israrla şeyi bekliyorum diyor. İş hayatında kadın erkek nasıl bir tutumda olmalı? Bu sorunun cevabını bekliyoruz diyor.
Tamam. O zaman beni bir süre durdurmazlarsa veya soru gelirse onları sonra cevaplandıralım.
Burayı evet. Evet. Hı hı.
O zaman şöyle gelelim. Şimdi sahabe döneminde Hazreti Ömer'e yanlış söylüyorsun, o ayeti yani bu mehir konusunda diyen bir hanım ve caminin içinden seslenen, mescidi hanımlar bölümünden seslenen bir hanımın olduğu yerde erkeklerle nasıl teşriki mesai yapılabileceğinin bu göstergesidir. Yine Hazreti Ömer'in bir zabıta tayini yapması. Buradaki şartımız şu bizim. Kadınlar zaruret durumunda çalışırlar. Bizim onlara söyleyeceğimiz şudur. Kendi mesela diyelim ki öğretmenlik gibi, terzilik gibi, berberlik gibi, dadılık gibi buna benzer uygun olan, yani şunu fıtra, şu olmaz demiyorum bakınız.
Fıtratlarına uygun.
Ben
Evet. Fıtratlarına, zekavetine, kapasitesine uygun bir işte çalışır.
çalışabilir. Zaten şimdi bizim şartımız ne? Yanında mahremi yoksa bir erkekle görüşmemek.
Hı hı. İki, üçüncü bir kişi.
Bu şu. O zaman şöyle diyelim. Siz öyle bir yere bir tayin ettiler. Akşama kadar bir erkek bir kadın tek başınıza çalışıyorsunuz.
Tek başınızdasınız.
Çalışabilir misiniz bu durumda?
Caiz değil aslında.
Caiz değil. Bitti. Bitti.
Ne yapacaksınız o zaman?
Bunun üzerinde efendim, bunun fetvasını din vermiyor.
Çalışmam gerekiyor hocam. Dua edin. Önünüze fırsatlar çıkması için şartlarınızı oluşturabilirsiniz. Hocam ben şöyle bir şey anladım sözlerinizden naçizane.
Resmi ortamlarda, resmi toplantılarda kadın erkek ihtilat hali oluyor ya.
Evet.
Yani resmi bir ortam oluyor diyelim. Kalabalık bir ortam oluyor, toplantı oluyor. Burada beraberce bir karar alınıyor diyelim, çalışılıyor.
Evet.
İşte şirkettesiniz, partidesiniz vesaire vesaire. Ancak böyle bir durumda çalıştınız fakat günlük hayatınızı geçirirken, yani günlük diyelim öğretmenler odası mesela, yani günlük her halinize vakıf olunmayacak şekilde kadın ve erkeğin ayrı ortamlarda olması gerekmiyor mu?
Evet.
Yani benim çalışma hayatında disiplin olarak sanki bunun uygulanmasını arzu ediyorum kendi ülkemde de.
Evet.
Kim ne derse desin. Resmi ortamlarda toplantılar yapılabilir belki ama günlük diğer zamanlarda, yani öyle bir şey oluyor ki kadın erkek bir arada devamlı çalıştığı zaman şakalaşmadan tutun her türlü şeyin çok fazla böyle rahatladığını, insanların bu konuda ölçüyü aştığını, buyurun, gevşeme olduğunu görüyoruz.
Bir kelime kullanacağım. Gevşeme olduğunu.
Bu yüzden de çalışma hayatında böyle, yani özellikle de şey dediniz mesela, tek başına kalmayacak. Kadın erkek yanında mahremi olacak. Bir de beyefendilere bir not düştük. Bir kadın tek başınaysa onun yanında tek başına bir erkek gitmeyecek çalışma konusunda. Muhakkak yanında bir üçüncü kişi olacak.
Evet, üçüncü kişi olacak. Bir ölçü daha var. Kasas suresinin 25. ayeti de var. O Hazreti Musa'nın kızlarıyla, Hazreti Şuayb'ın kızlarıyla Hazreti Musa'nın konuşma sohbeti var.
Evet.
Orada bir kelime geçiyor. Alestihyain.
Hı hı.
Yani o kızlar Hazreti Musa ile o delikanlıyla konuşurlarken istihya, utana utana, kelime bu. Utana utana.
Evet.
Yani erkekler arasında bulunan çalışma durumunda olan kadınların bu kelimeyi unutmayacaklar. Bu minval üzere o zaman zaruret durumlarında bir arada çalışabilirler, öyle anlaşılıyor. Mesela Bursa'da ilk çalışmalar başladığı zaman bu fabrikalar vesaire açılmaya, dokuma tezgahları kurulduğu zaman sadece kadınlara mahsus dokuma tezgahları kurulmuş. Bu mümkün olanlar böyle yapılsın.
Evet. Hı hı.
Mümkün olmayan durumlarda illa da müşterek çalışılan yerler var. Kim, aman bunları kınamayın. Onu söyleyeyim. Başınıza gelir ha.
Evet, kimseyi yargılayıp kınamıyoruz ama biz kendimiz ölçülerimize dikkat ediyoruz. Merhaba, Çocuk ve Biz programı daim olsun. Teşekkür ederiz hocama. Şunu sormak istiyorum. Bir erkek evine getirdiği geline sahip çıkmıyorsa, doğumda eşinden bilerek uzaklara gidiyor, ilgilenmiyorsa, sorum şu: bu erkek ne işe yarar? Bu erkeğe nasıl sevgi saygı duyulur?
Bu <laughs> nasıl erkekmiş o da? Şimdi erkek mi diye bir sorasım geldi ama onu sormayın. Bu tarz insanlar ilgisiz, çalışmayan, tembel. Şimdi zaten bazı hanımlar çalışıyor. Neden çalışıyor? Adam çalışmıyor diyor. Ben yuvayı mı yıkacağım 3 çocuktan sonra diyor.
Evet.
Hakikaten daldan dala atlayan erkekler var.
Evet.
Ne utanmaz insanlarmış bunlar. Bu kadar olur mu? Bunlar biraz yetiştirme tarzından da kaynaklanıyor. İşte anneye bağımlı erkekler olabiliyor. Çeşitli sebeplerden böyle insanlar var. Dolayısıyla bunu biraz esasında evlenen genç kızlarımız da erkeklerde bilhassa iki sıfat diyorduk biz.
Evet.
Yani güvenilir olacak ve güçlü olacak demiştik.
Hı hı.
Yine Hazreti Musa örneğinden yola çıkarak güçlü olma demeyi ben şöyle anlıyorum.
Evet.
Çünkü Hazreti Musa'yı güçlü olarak kabul ederken çobanlık yapmasını istedi o kızlar.
Evet.
Ha bu bizi geçindirebilecek mi bu adam? Ben çalışmayacağım mesela. Ev hanımı olacağım. Beni geçindirecek mi, geçindirmeyecek mi? Benim elime bakacak mı, bakmayacak mı sorusunu sorarak ön araştırmalarını yapması lazım.
Doğrusu mesela ben kızımı vermek istediğim bir insanda kızımın parasına tamah etmeyecek bir insan olmasını isterim mesela.
Evet, evet.
Güçlüden kasıt bu belki de.
Tabii.
Kadının karısının parasına tamah etmeyecek, kendisi karısı çalışmasa da evi geçindirebilecek bir güce sahip olan bir beyefendi. Eşi çalışmak istiyorsa da çalışmasına saygı duyar ya da kendi aralarında konuşurlar gibi bir ölçü. Böyle erkekler yetiştirin değerli anneler, babalar.
Tamam. Burada ben çalışma konusunda bir şey daha söylemek istiyorum. Çalışmaya kendini mecbur eden bazı hanımefendiler ihtiyaç olduğundan değil, gayrı hacatı gayrı zaruriye ihtiyacı olmayan şeyleri eve tıkamak, doldurmak ihtiyaç kabul edildiğinden dolayı veyahut da lüks yaşamak, çocukları çok çok özel okullarda okutmak için kendisine göre bahaneler bulmak suretiyle biz zengin olmalıyız, biraz daha olmalı canım.
Evet.
Müslüman dediğinde zengin olmalı yani.
Gibi bir ölçüyle değil.
Bir ölçüyle
Evet.
dalabiliyorlar.
Hocam çok mesaj var. Hayırlı yayınlar, çok güzel, önemli bir konuya değiniyorsunuz. Ben Adalet Bakanlığı'nda çalışıyorum. Bayan erkek karışık dediğiniz gibi gevşeklik oluyor. Her akşam eve gelince pişmanlık duyuyorum demiş Aynur Dinç adında bir hanımefendi. Rabbim inşallah hepimize güzel yollar açsın.
Burada hemen şunu söyleyeyim. Böyle durumlarda siz ciddiyetinizi koruduğunuz zaman bayrak gibi olacaksınız.
Evet.
Yani bizim böyle yerlerde de örneğe ihtiyacımız var.
Hı hı.
Vicdanen rahatsız olmadan eve gelirseniz, ya ben çok dikkat ettim.
Hı hı.
Hareketlerime de dikkat ettim, şakalarıma da dikkat ettim diye kendinizi toparlarsanız işte size alın güzel bir örnek.
Hı hı. Hı hı. Evet. Selamünaleyküm Siirt'ten kardeşim, kız kardeşim 5 yıllık evli, eşi onun dışarı çıkmasına, alışveriş yapmasına, hastaneye gideceği zaman servise binmesine izin vermiyor. Dayısının aracıyla götürür getirir, kendi kıyafetini bile kendisi alıyor. Biz 3 kız kardeş elhamdülillah çalışan veya okuyan değiliz. Kendimiz elimizden geldiği kadar namahreme dikkat etmeye çalışıyoruz, karışmıyoruz da bu durumda ne yapmalıyız? Eniştem hem dindar hem de öğretmen demiş.
Evet, şimdi
Biraz bu konuda hassas demek ki kardeşimiz.
böyle hassas, fazla hassas kardeşlerimiz var. Ben bunun zamanla hayatın içine girdikçe biraz daha böyle yumuşayacağına inanıyorum. Yani bundan da çok şikayetçi olmadan
Evet.
bir yaklaşım tarzı göstermekte fayda var.
Evet. Sevgili program yapımcıları, hocamı fırsat buldukça dinlerim. Her zaman sizin tavsiyeleriniz bana faydalı olmuştur. Ben birkaç sene önce okumaya karar vermiştim. Eşim bana seninle kesin boşanırız demişti. Çok şükür hala evliyiz ve mesleğimi şu anda yapıyorum. Öğretmenlik mesleğini seçtim. Çok zevkle yapıyorum. Bence çalışmak için kadın erkek diye bir fark yok. Önemli olan yaptığımız her işte Allah'ın rızasını gözetmek. Ben hep şöyle dua ederim. Allah'ım yaptığım işte senin rızan yoksa bana engel ol, buna engel ol. Kadın erkek yapabildiğinin en güzelini yapmalı bence. Bizim salih amellerimiz bizi cennete götürecek inşallah. Allah razı olsun sizden. Hollanda'dan gurbetçi bir bayan demiş dostumuza, ne dersiniz?
Evet, o zaten güzel bir şeyler yazmış herhalde. Bize de onun yazdıklarını tasdik etmek gerekir.
Evet. Yine sorular çok fazla hocam. Selamünaleyküm. 18 yaşında kızım, ailem çalışmamı istiyor. Çalışmam da gerekli. Bir eczanede erkeklerin yanında çalışmam ve nöbete kalma durumum olabilir. Eczane işvereninin yanında yalnız kalma durumu da olabilir. Ciddi bir şekilde konuşmaya özen gösteriyorum. İşi eczanedeki işverenden öğreneceğim. Çalışmam caiz olur mu?
Şimdi ölçümüzü getirdik.
Tek başına. Evet.
Şöyle bir şey kendi içinden temenni etsin bence.
Evet.
Yani benzer işler olabilir, benzer iş yerleri olabilir ama bu hassasiyete dikkat eden iş yerleri vardır bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Buna dikkat etsin değil mi? Yani yalnız başına eczanede kalmasın.
Buna dikkat etsin. Kalmasın.
Evet.
Yani bu
Çok genç çünkü daha.
diğer insan da çok temiz olabilir. Siz de çok temizseniz Şeytan bir tarafta duruyor.
Ama şeytan.
Hiçbir şey olmadı dedim. 10 yıl çalıştınız bir şey olmadı ama suizanla sebep olursunuz.
Evet.
Yani sizin yarın evleneceğiniz insan ya sen nasıl oldu da vicdansız buralarda çalıştın da <laughs> diyebilir kendisine göre.
Evet.
Durduğu yerde ben ayet-i kerimelerden şunu öğreniyoruz biz.
Hı hı.
Siz niyetinizi halis tutarsanız Allah size kapı açar.
Evet, çok güzel. Eşim çok yoğun çalışıyor. Çok geç vakitte geliyor. Ya 2 yaşında bir kızımız var. Haliyle geç geldiği için bize vakit ayıramıyor. Dini yönden de çok eksikleri var. Sürekli bir tartışma var. Ne yapabilirim? İşini bizden önde tutuyor. Tavrım ne olmalı?
Ha, bu şimdi bunu kabullenecek. Yani geç geliyorsa herhalde sabahtan kahvaltı sırasında veya gündüz bir müsait zamanı oluyordur çocuğuyla ilgisi açısından.
Evet.
Bu işin şeklini değiştirme konusunda zamanla mutedil olarak ona kavgaya tartışmaya girmeden bu konuşulabilir. Onun varlığı da önemlidir. Gece geç de olsa eve gelmesi.
Dini konusunda lütfen çok laf söylemeyelim, değil mi? Dini yaşantı konusunda dua edelim, arada hatırlatalım ama Allah ile kendi arasına girmeyelim.
Tabii. Evet. Tabii.
Biz onun üzerinde şey değiliz.
Evet.
Selamünaleyküm hocam. Eşimin ailesi dinden çok uzak yaşıyor ve gülüyorlar. Ben çocuğumun onlarla birlikte büyümesini istemiyorum. Acaba doğru mu yanlış mı düşünüyorum? Ya da çocuğum onlar gibi dinden uzak olmaması için ne yapabilirim başka diyor.
Şimdi biz hısım akrabalarda ancak şunu yapabiliriz. İyi olanlarla biraz daha temas halinde olabiliriz. Fakat çocuklarımız açısından hayat, yaşayışlar farklı olan insanlara biraz mesafeli davranmamızda fayda olabilir. Akrabalık ilişkilerini mutlaka sürdürmeliyiz. Ama alternatif olarak da çocuklarımızın önünde sergileyebileceğimiz başka insanlarla iyi insanları da bulmamızda fayda var.
Evet, bir dostumuz çok uzun bir mesaj yazmış. Onun için vaktimiz yok. Fakat benim birinci bölümde söylediğim her çalışmayan kişi bir kişiye yüktür. O kişiye fazla çalışması anlamına geliyor sözümü kadın ve erkek üzerinden anlamış, yanlış anlaşılabilir diye uyarıda bulunmuş. Haklısınız. Fakat ben onu aslında kadın ve erkek üzerinden düşünmedim. Çalışmayan bir erkek üzerinden söyledim. Onun altını çizeyim. Çalışmayan her erkek başka birisine yüktür. Ama çalışmayan kadın başka bir erkeğe yüktür demek anlamına gelmez. Şunu unutmayalım. Biz bu konuda aslında işte panel de yaptık. Kadın evde sürekli üretmek durumundadır. Bunun altını tekrar çizelim. Eğer bir kadın çocuk yetiştiriyorsa üretmek durumunda, üretiyordur. Katkıda bulunuyordur, çocuklarına destek oluyordur. Ama evde eğer boş kalıp sadece diziler ve evlilik programlarıyla vakit geçiriyorsak Orada kendimize bakalım.
Tabii.
Üretmiyoruz biz o zaman. Üretmek illaki evde boş oturmak anlamına gelmiyor. Yani çalışmak anlamına da gelmiyor dışarıda. Bunun çerçevelerini, ölçülerini bizler çizebiliriz. Bu dostumuz aynı zamanda demiş ki eşini ve çocuklarını hazır yiyici olarak gören kocalar, kayınpederler, kayınvalideler de olabilir demiş. Ne dersiniz bu dostumuza?
Bunlar var. Önemli olan bir insanın kendisini nasıl gördüğüdür.
Evet.
Yani başkaları hazır ekmek düşmanları kelimesi meşhurdur. Yani ya ne olacak? Yani sen vazifen zaten senin görevin bir bey olarak senin evdeki insanların karnını doyurmak, hanımı da beslemek senin görevin.
Evet.
Bunlara söylenecek çok bir şeyimiz yok.
Evet, peki Allah razı olsun hocam.
Amin cümlemizden.
Değerli dostlar, haftaya sizlerle yeni konu ve konularla, yeni konularla tekrar görüşme ümidi ve duasıyla sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.